Buna alışsanız iyi olur. Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz. Bunu, bunu söylemekte, bunu savunmakta hiçbir sakınca görmüyoruz. Bakın sırtımızı kime yasladığımızı söyledim.
İstemeseydi, P K K'nın öyle bir gücü var ki P K K sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Şunu da ifade etmek isterim. P K K bir terör örgütü değildir.
Çünkü, çünkü biz, biz önderliğimize söz verdik. Biz şehitlerimize söz verdik. Bu mücadele bedeli ne olursa olsun eninde sonunda özgürlükle sonuçlanacaktır.
Haksız yere tutuklu, siyasi bir tutuklu. Bir an önce serbest kalması benim en büyük arzum. Demirtaş içeride olmasına rağmen inandığı yoldan dönmeyen, kararlılıkla demokrasiyi savunan, parlamentonun etkin bir kurum olmasını dile getirdiği görüşleri var. Bu görüşler gayet önemli. Bu arada sadece o değil, Sayın Osman Kavala da bir an önce serbest kalmalı. Haklarındaki serbest kalmalarına dair yargı kararlarının uygulanması gerekiyor.
Bir kez daha söylüyoruz. Biz Demirtaş'a yapılanın bir hak ihlali olduğunu, hukuksuzluk olduğunu, yattığı her günün de onun mücadelesinde bir nişan olduğunu söyledik. Söylemeye de devam ediyoruz.